Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, ders oynayacağız.
Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz kutudan Pam'i çıkardık.
Aynen.
Penny'yi çıkardık. Ve arkadaşlar e, Nani'yi çıkarmıştık.
Nani.
Tabii onun sessiz bir videoda zaten görmüşsünüzdür. Rosa'yı çıkardık. Bayağı iyiydi ama maalesef Darley'i de çıkardık. Maalesef video çekemedik. Ee, bir de e, şey DYNAMIKE almamıza çok az kaldı arkadaşlar.
Aynen. Çok az kaldı.
doksan altı bin dokuz yüz doksan altı arkadaşlar.
Aynen. Ee, şimdi
Bayağı iyi o yüzden.
şunu da almamıza çok az kalmış arkadaşlar.
Ee, şimdi arkadaşlar savaşçılardan ben size ilk önce bir Penny'yi e, şey yapayım. Hatta arkadaşlar bakın biz fotoğrafımızı da değiştirdik.
Pemi yaptık.
Pam. Evet, e, şimdi biz e, tek hesaplaşmayla oynuyoruz arkadaşlar. DYNAMIKE almamıza çok az kaldığı için e,
Oynayacağız yani.
e, artı on kupa bile alsak, pardon arkadaşlar, artı dört kupa, artı dört kupa bile alsak çok iyi. Evet, şu an birisini öldürdüm. Barley'di herhalde. Ay evet, Barley'di. Burada sanki biri vardı. Neyse arkadaşlar, çok özür dilerim.
Aynen değil mi?
Yanlışlıkla silahımı boşu boşuna kullandım da doldu şu an. Şuralarda bir şey oluyor.
Ee, arkadaşlar e, biz Pemi'yi aldığımızda biz Pemi'yi almıştık.
Onu da öldürdüm arkadaşlar.
Ee, ama ama arkadaşlar ama çekemediğimiz için çok özür dileriz.
Robot geliyor arkadaşlar. O yüzden hiç robotla uğraşacak gibi olmayacağım için.
Değil mi?
Robot onu öldürür ki arkadaşlar, ben bir şey yapmam. <laughs> Arkadaşlar robot öldürdü.
<laughs> On artı kupa aldık.
Arkadaşlar Dynamike'ı açıyoruz.
Aynen. Hadi.
Arkadaşlar
Dynamite, Dynamite al. Al. <laughs>
alabiliyoruz arkadaşlar. Yeni savaşçı açıldı. Şimdi Dynamike'ı alıyoruz. Ve DYNAMIKE arkadaşlar kupa yolu e, kupa yolu e, onda altı.
DYNAMIKE düşmanları iki dinamit fırlatır. Süper saldırısı da süper saldırısı da siperleri de yok eden koca bir bomba fı- fıçısıdır. Çok güzel arkadaşlar. Dynamike'ı aldık.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hemen Dynamike'ı seçiyorum arkadaşlar. Onunla bir tek hesaplaşma oynayalım.
Ve savaşması e, çok yüksekmiş arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar sese bakın. İyiymiş.
Aynen değil mi?
Teşekkür ederim.
Bu bomba mı atıyor? Yoksa bomba mı atıyor?
Ama seni öldüreceğim.
Şey mi atıyor? Ketçap mı sıkıyor?
Arkadaşlar.
Öldük.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Nasıl arkadaşlar şey oluyor. Tekrar oynayacağım. Sonradan Penny ile bir maç yaparız.
Ee, arkadaşlar ben hiç e,
Arkadaşlar Duru hiç Brawl Stars'larda e, şey katılmıyordu.
katılamıyorum.
E, şimdi o da istedi. Ben de tabii ki evet dedim.
Ee, arkadaşlar neden diye sorarsanız çünkü e,
Yani Brawl Stars Duru'ya çok e, şey etkilemediği için Duru da çok oynamıyordu.
aynen
Ama bir keresinde bir keresinde sadece kendisi şey yapmıştı arkadaşlar. Kendisi Brawl Stars çekmişti. <coughs> Sevmişti, o yüzden benle çekmek istedi herhalde.
aynen çok sevdim birazcık yani. Of.
Arkadaşlar yine yenildim. Bilmiyorum. E, DYNAMIKE birazcık şey geldi. Ama yine de artı iki kupa kazandık.
Arkadaşlar ben niye hiç konuşmuyorum?
Sesi gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi e, Penny ile bir maç yapalım.
Arkadaşlar ben hiç neden konuşmuyorum? Sıkıntı var herhalde bende.
Yo. Gel buraya Nita'cığım. Nita'nın canı azaldı. O yüzden kaçtı. Ben de bir şey yapmadım arkadaşlar niyeyse. <laughs> Ama şimdi Barley onu öldürür ya. Veya aa, o Barley'i öldürmüş. Neyse arkadaşlar ikinci olduk.
Hmm.
Bayağı iyiydi.
Ve artı sekiz kupa.
sekiz kupa.
Evet.
Tekrar oynuyorum. Hiç birinci olamadık ya. Bir kere birinci olalım değil mi?
Oldu, olmadık mı?
Hiç birinci olmadık. Sadece oyunun başında olmuştuk sanki bir kere.
Aynen ya. Ben öyle düşün hatırladım. Asıl. Öf.
Ben her zaman kekeme oluyorum. Neden?
Bilmem. Arkadaşlar onuncu olduk. O yüzden arkadaşlar hemen bir daha oynayacağım. Bu bayağı kötüydü.
Sıfır kupa, kupa aldık. Maalesef.
Şimdi yine oynuyoruz. Sanki herkeste dyn-, e, şey var. Penny var arkadaşlar.
Aynen değil mi? Robot gelecek.
Benim için sorun yok.
Yani
Öldürebilirim robotu.
sen Penny'yi mi oynuyorsun sen?
Penny.
Penny. P E N. Penny. Heh, tamam.
Şöyle uzaktan fırlatıyorum arkadaşlar.
<laughs> Başka birisine gitti arkadaşlar. Altınları.
Arkadaşlar şu an e, canım sekiz yüz elli iki, o yüzden şöyle şurada duracağım. Şunu alalım.
<laughs>
İki kişi, iki, iki tane kişi kaldık ve bilmiyorum öldü.
Evet. On kupa aldık ve kazandık.
Üçüncü rütbe oldu. Yine oynuyorum.
Yeah.
Şu El Primo'yu öldürelim.
Ee, biz tek kişi miyiz abla?
Efendim?
Biz tek kişi miyiz abla?
Evet.
Hep.
Hı hı.
Yani iyi olan hep biziz.
Ya evet arkadaşlar, hep kırmızılar olan şey kaybediyor da bazen biz de kaybediyoruz.
Aynen.
Ama sanki e, bu oyun oyun şeyiymiş gibi geliyor.
Neyi?
Burada sanki bul vardı. Hemen bunu buraya bırakıyorum ve kaçıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Şunu öldürmek istiyorum. Gel bakalım, seni öldüreceğim. Eyvah, o beni öldürecek.
Olmaz.
<laughs> Arkadaşlar hemen anladım zaten yedi yüzlerde bir canım kaldığı için.
Olamam.
Çıkış yapıyorum.
Ee, neyse arkadaşlar. Üçüncü olduk ve yedi kupa aldık. Sorun değil. Değil mi?
Evet, sorun değil.
Çıkıyorum. Penny bayağı iyi bir ay. <laughs> Penny bayağı iyi bir savaşçı.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar
Biz Poco'yu da çıkarmıştık.
Poco. Neyse. Garip geldi bana.
Bakın ben bunu almayı çok istiyorum. Hatta bir kere deneme e, şey eğitim mağarasından e, bir yenileyelim.
Ben hiç denemedim. Nasıl birisi?
İyi.
Oh. Zehir sıkıyor arkadaşlar ve bir uzaktan oh. Arkadaşlar kaç can götürüyor bu? Bakmadık. Herhalde iki bin götürüyor. Ne götürüyor?
<laughs> beş yüz veya bin beş yüz veya bin götürüyor.
Bin götürüyor. Canımızı bin götürüyor. <laughs>
Şimdi Pam'le oynayacağım. Pam güçlü olduğu için hatta tek hesaplaşmadan çıkalım ve çift hesaplaşmaya girelim.
Ha. Ee, arkadaşlar e, şimdi
Çift hesaplaşma oynuyoruz.
burada tek iyi olan biz miyiz?
Sanmam.
İyi. Anladım. Tamam.
Yani e, diğer oyun-, oyunculara göre e, biz kötüyüz. Haksız mıyım arkadaşlar?
Evet. Evet. Diğer oyunculara göre biz kötüyüz. Ben diyorum ki abla bu kötüler kim? Kötü birisi mi? Kötü birisiler mi var? Öyle diyorum.
Arkadaşlar Duru nasıl konuşuyor? Çok tatlı değil mi?
Yeah.
Ben nasıl öldüm arkadaşlar? Ben dondu sanki. Evet arkadaşlar şu anda iki takım kaldık. Benim hemen e, doğmam gerek.
Saklanma.
Doğmam gerek.
Aynen.
Ben hemen şunu öldüreyim.
Dolduk.
Bu burada böyle durmuş.
<laughs> Nedense yani.
Evet nedense böyle durmuş. Ve arkamdan robot geliyor.
Aa, robot geliyor. Olamaz.
O nasıl oldu ben anlamadım hiç.
Ben de anlamadım dostum.
İkinci takım olduk arkadaşlar.
Ve yedi kupa. sekiz. Ya.
Yedi.
Sesi duydunuz mu arkadaşlar?
Pam çok iddialı bir savaşçı.
Aynen.
Bir sürü arkadaşım var bayağı. Ee, şey arkadaşlar, bakayım bir dakika. Ee, ben şey yapacağım. Bu kulüpten çıkacağım arkadaşlar.
Başka bir kulübe gir.
Ee, kulüp oluş-, kulüp oluştur diyeceğim. İsterseniz benim kulü-, e, kulübüme girmek isterseniz e, tabii ki e, ben hemen kulüp adını ne koysam oyun bayisi koyacağım.
Girebilirsiniz. Oyun bayisi. Ee, arkadaşlar yakın zamanda biz şarkı da yapacağız.
Bağusu yazmışım arkadaşlar. <laughs>
Bauz. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi yakında biz şarkı da yapacağız.
Yapabiliriz.
Aynen yani.
Açıklama. Burada oyunlar oynanacak. Veya açıklama yapmayayım ya. Açıklamaya da oyun bayisi yazayım.
<laughs> Her şeye oyun bayisi.
Tamam arkadaşlar.
Oyun oyun bayisi.
Gereken kupaya ıı,
Gereken
bilmiyorum arkadaşlar yani
gereken kupa ne?
yirmi dört bin olsun.
yirmi dört bin.
Katılım. Katılım tabii ki açık. Tamam. Oluştur diyorum. Arkadaşlar e, şeyime e, kulübüme gelmek isteyen e, ilk ilk üç kişiyi e, şey ilk e, kulübüme girmek isteyen ilk üç kişiyi başkan yardımcısı yapacağım.
Gelebilir. Çağırabiliriz. <laughs> Başkan yardımcısı.
E, davet göndereyim yok ya da göndermeyeyim. Şu anlık kalsın. Tamam. Şu anda bir sohbet yok.
Sohbet. Sohbet.
Kulübüme gelmeyi unutmayın. Ben buradayım.
<laughs>
Ee, ben El Primo ile yarışacağım. Tekrar söylüyorum. Kulübüme gelmeyi unutmayın. Oyun bayisi yazmanız yeterli. O zaman size arkadaşlarıma da eklerim.
Ay benim peşimde.
<laughs>
Arkadaşımın yanına gidiyorum.
Arkadaşın nerede?
Burada.
Tamam.
Buraya bir robot gelecek. Takım arkadaşım öldü arkadaşlar.
Mimo. Mimo.
Şöyle burada bekleyeceğim. Öldüm arkadaşlar. Takım arkadaşımın bensiz beklemesi gerekiyor.
Arkadaşlar ne oluyor burada? <laughs> Ablamın
Oha! Ay çok özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla ağzımdan çıktı.
e,
Arkadaşlar ikinci takım olduk. Ee, arkadaşlar e, Shelly'nin yirmi dört tane şeyi vardı.
neyi? Altını mı?
Evet.
Hmm. <laughs>
El Primo çok sinirlendi ikinci olduğu için.
Hmm.
Ben şimdi de arkadaşlar Nita'yı özledim ve Nita'dan bunu almıştım.
Hmm.
Nita'yı özledim. Bunu kullanacağım. Ve arkadaşlar dükkandan dükkandan bir şey al alabiliyor muyuz?
Nita'nın ayısı var.
Bir ona bakayım.
Bakayım. <laughs>
Sadece bunu alabiliyoruz ama ben bunu almak istemiyorum. Çünkü benim zaten savaşçılardan nerede benim koltuğum buradan.
Var.
Benim zaten e, haydut koltuğum var.
Aynen.
Ama ben Nita'yı özlediğim için Nita ile oynayacağım.
Tamam. Ee, arkadaşlar önceden söyleyeyim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ablam hiç konuşmadı. Aslında ben hiç konuşmadım.
Şu an arkadaşlar bekleme süresindeyim. İki takım kaldık arkadaşlar. Çok heyecanlı. Şu anda tekrar oynuyoruz.
Ben öldüm. Bu e, Jessie'yi benle Ayın beraber öldürürüz. Şu anda evet biz kazandık. Birinci takım olduk. Dokuzuncu rütbe oldum. Evet arkadaşlar, şu anda tekrar oynuyorum.
Ben hiç konuşmadım.
<laughs> Evet, Duru hiç konuşmadı arkadaşlar. Arkadaşlar e, Bull e, tekrar oyuna girdiği için ben de gireyim dedim. O yüzden şu an yine şu Rosa'yı öldürmek istiyorum çok. Ama öldüm. Şu an bekleme süresindeyim. <clears throat> Arkadaşlar maalesef sıra dört olduk. Çıkıyorum. Arkadaşlar bir anda iki tane şey geldi.
Kutu değil.
on tane altın, elmas ve kutu.
Ben kutu zannettim ama on tane elmastan kutuymuş.
Mega kutu, ne bileyim işte böyle şeyler.
Arkadaşlar Ecin ablam bir anda şaş kaldı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi buradan çıkıyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Zile de basmayı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.